Galatasaray'ın başarılı futbolcusu Barış Alper Yılmaz'ın adı bir süredir Napoli ile anılıyor. İtalyan ekibinin milli futbolcu için Galatasaray'a yaptığı teklifi artırdığı iddia edildi. Galatasaray, Barış Alper Yılmaz için 20 milyon euro garanti ücret talep ediyor. Buna karşın Napoli'nin 23 yaşındaki futbolcu için yaptığı ilk teklif 12 milyon euro net, 8 milyon euro şeklinde olmuştu. İtalyan ekibinin Barış Alper Yılmaz için yaptığı teklifi 16+9 şeklinde güncellediği öne sürüldü. Barış Alper Yılmaz'ın menajeri geçtiğimiz günlerde Napoli Sportif Direktörüyle görüştü. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ise daha önce yaptığı açıklamada Barış Alper Yılmaz da dahil bazı futbolcularla yeni sözleşme konusunda anlaştıklarını belirtmişti. Sarı Kırmızılı yönetim, Barış Alper'in Euro 2024'te piyasasını daha da artıracağını düşünüyor.
Bankalar Birliği ile ilintili. Onu ekranlara bir taşıyalım, arkadaşlarımızdan rica edelim. Ardından da bu konuda sevgili Kutlu'dan bir bilgi alacağız. Öğrendiğim kadarıyla Galatasaray bir ay içerisinde Bankalar Birliği anlaşmasından çıkacak ve tahminimce diğer kulüplerle makası bir ayla açacak.
Sayın Başkan'ın en büyük hayallerinden biri, en büyük vaatlerinden bir tanesi Bankalar Birliği Anlaşması'ndan tamamıyla çıkılması. Bir diğeri takımın Kemerburgaz'a taşınması. Kemerburgaz tesislerinin artık tamamlanması ve antrenmanın orada gerçekleşmesi. Yani Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili attığı çok önemli, çok reel ve bambaşka seviyeye çıkartabilecek çalışmalar bunlar. Hep saha için odaklanmış oluyoruz ama camialar böyle büyüyor. Böyle güçlü adımlar atabiliyorlar. Florya Galatasaray'ın ruhu, evet, ama artık hani şu anki futbol kültürü içerisinde değerlendirildiği zaman ruhu çok önemli ama bunun dışında kullanım alanı olarak tabii ki daha büyük konfora ihtiyacınız var. Stada yakın olması çok büyük bir avantaj. Galatasaray'ın böyle bir arazide yeni tesis inşa etmesi büyük avantaj. Orada yatırımlar devam ediyor hala, artık saha yavaş yavaş kurulmaya başladı. Ve Sayın Başkan zaten Galatasaray'ın şu anki tüm konsantrasyonu şampiyonluk olmasına rağmen biliyorsun seçim var. Hiç konuşulmuyor Galatasaray'da.
Evet.
Başkan da henüz adayım demedi ama aday olmasını bekliyoruz. Hatta liste çalışması yani henüz yapılmasa da aklında bazı isimler netleşmeye başladı. Ama Sayın Başkan'ın da en büyük vaatlerinden biriydi. Bunu da gerçekleştirmiş olarak seçime girecek ki çok önemli bir adım olarak değerlendirilebilir. Bu ekonomik özgürlük çok kritik çünkü oyuncu satıyorsunuz. Oyuncu sattığınızda sizin karınız ne kadar oluyor? Bankalar Birliği'ne ne kadar gidiyor? İşte bunu kulüplerin sürdürülebilir hale gelmesi için tam bağımsız bir ekonomi çok önemli, çok kıymetli.
Sacha Boey transferinden ele alınan 9 milyon deniyor mesela. 30 milyon.
Yani çok düşük rakamlar kalıyor doğal olarak çünkü anlaşma gereği böyle. Ama buradan çıktığınız zaman işte az önce konuştuğumuz Barış Alper, bunun dışında Kerem Aktürkoğlu, bunun dışında diğer oyuncular, işte Victor Nelsson yaz dönemi çok konuşulacak İtalya basınıyla.
Evet.
Ama bu tarz oyuncular ayrıldığı zaman direkt olarak sıcak para girişi sağlanmış oluyor. Yani bu kulübün geleceğini kurtarma adına atılan çok büyük bir adım.
Bu Sanchez için gelindi, Nelson beğenildi meselesi doğru mu?
Hayır, sadece Nelsson'u zaten 2 yıldır takip ediyorlar. Nelsson'un Manchester maçında oynamadığı dönemde psikoloji çok etkilenmişti ama oradan güçlenerek çıktı. Nelsson devre arası da takip edilen oyunculardan biriydi.
Zaten geçtiğimiz yıl ayrılma ihtimali kuvvetliydi. Seviye ilgilenmişti. Ama orada rakam olarak anlaşma sağlanamadı. Galatasaray yönetimi de artık hem Euro 2024 var biliyorsun. Bu da birçok oyuncunun o vitrine çıkması açısından, transfer bedellerinin yükselmesi açısından kıymetli ve özel. Euro 2024'e gittiği takdirde Nelsson için de çok önemli olacak. Aynı Zaniolo gibi İtalya milli takımına davet edildiği takdirde ki iki hazırlık maçında çağrıldı. Nelsson konusunda Galatasaray kendisine de bir kolaylık sağlayacak. Evet, serbest kalma maddesi var ama serbest kalma maddesine yakın teklif geldiği takdirde de Galatasaray Nelsson'un artık kariyerini farklı şekilde sürdürmesine müsaade edecek.
Peki.
Çok mesela saygı duyulacak bir futbolcu Nelsson. İlk yarıda, ilk yarının ortalarında çok fazla süre bulamadığı o 7-8 maçlık dilimde burada hatırlıyorum senin söylediklerini, ağır şekilde eleştiriliyordu Galatasaray'da Nelsson.
Evet.
O bölümden çok güçlü şekilde çıkması futbolcuya saygıyı iki katla arttıran bir durum. Ötesine geçiyorum. Okan Hoca'nın da aslında o bölümde oyuncuyu kaybetmeden hem şampiyonluk yarışında hem Avrupa yolunda oyuncu bu kadar küsmüş durumdayken, çünkü açıklamalarını hatırlıyorum.
Manchester maçı.
Evet, o bölümde biraz eleştiri dolu açıklamaların ardından bu kadar güçlü çıkması oyuncunun ne kadar profesyonel olduğunu, Okan Hoca'nın yine bir oyuncuyu kaybetmeden kazandırdığını, Nelsson var elinde hocanın.
Oynamadığım için şaşırdım demişti.
Sanchez var. Abdülkerim Bardakçı var. Üçü de çok üst düzey oyuncular. Üçü de Galatasaray içinde, kendi takımları içinde, milli takımları içinde önemli oyuncular. Bu üç oyuncunun hepsinden aynı derecede faydalanıp aynı zamanda ligden kopmamak, aynı yolda ilerlemek bence çok kıymetli. Hem Okan Hoca adına hem de oyuncuya duyduğum saygıyı kat be kat arttıran bir durum bence.
Ya oyuncuları övelim ama açıkçası o kadar fazla saygıyı hak eden oyuncu zikrediyoruz ki Galatasaray'da ister istemez yani senin oluşturduğun ortamla ilintili de hale gelmeye başlıyor. Okan Hoca artı yönetimin orada oluşturduğu futbol ikliminde herkes, isteyen herkes doğru reaksiyonu vererek kendine değer katabiliyor. Benim gördüğüm o işte Barış Alper'e övgü düzüyoruz, Icardi'ye övgü düzüyoruz. O kadar fazla övgü düzdüğümüz oyuncu var ki herkes ultra karakter. Ben biraz at sahibine göre kişner şeyine çok inanırım, klişesine. Oluşturduğum futbol iklimi mesela ters tarafta Beşiktaş'ı konuşmaya başlayacağız. Geleni yutuyor. Girdap gibi. Gedson'u 8 ay önce nasıl düşünüyorduk? Şimdi kaç milyonluk oyuncu? Bin tane El Musrati geldiği gibi bir sürü hatalar, iki maç kaybettirdi falan filan. Bu böyle uzar gider. Yani senin oluşturabildiğin futbol iklimiyle de bence çok ilintili, bu dediğin çok doğru. Ya futbolcu da mutlaka ya doğru karakter olacak ama onu motive edecek de bir iklim olacak. Bir iddia olacak, bir resim olacak diye düşünüyorum.
Bir puzzle parçası gibi doğru şekilde bir araya getirmeniz önemli. Az önce Mertens'in nasıl Oliveira ile konuştuğundan bahsetmiştim.
Mesela Mertens'i de ekle.
Mesela Mertens'le ilgili bir örnek daha var. Şimdi takımın yaş olarak büyük, kariyer olarak çok farklı seviyelere ulaşmış oyuncularıyla genç oyuncuların iletişimi her zaman daha farklı olur. Örneğin geçen yıl Kazımcan'ın doğum günü varken Takımla beraberken, yöneticilerle beraberken Mertens orada yemeği bitirdikten sonra direkt olarak kalkıp Kazımcan'ın doğum gününe gidiyor. Aslında bu ne kadar güzel bir hareket. Bak.
Tabii bu sezonun en çok konuşulan isimlerinden biri de Barış Alper Yılmaz. Şu anda Avrupa'dan da gözlem altında oldu. Hatta teklif geldiği, geleceği ifade edilen bir oyuncu. Milli takımımız içinde yaklaşan Euro 2024 öncesinde çok önemli bir koz olarak elimizde duruyor. Barış Alper Yılmaz'ın bu sezonki lig performansına ilişkin bir durum. <clears throat> Şimdi sezon başından beri aslında seninle kamera arkasında da konuştuğumuz bir isimdi Barış Alper Yılmaz. Ama herhalde kamera önü arkası fark etmez. Bize gösterdiği sezon başından şu ana kadar aldığı mesafenin bayağı iyi bir mesafe oldu. Doğru takımda doğru hocaya çalışmak tabii ki böyle isimler için çok çok önemli ve değerlidir. Bazen mental sorunlar yaşarsınız, bunu aşamazsınız. Teknik adam size yeteri kadar yardımcı olamayacak vaziyettedir. Belki kendine yardımcı olamayacak durumdadır. Ve kariyeriniz baş aşağı gider, yokuş aşağı gider ama her şeyin doğru gittiği yerde bir futbolcunun da yaşadığı yılların ve giydiği formanın kıymetini bilmesi her zaman takdir görmelidir.
Kesinlikle.
Barış Alper Yılmaz'ı böyle özetleyebilirim sanırım.
Ve özür dilerim, Barış Alper gelişimini an be an 2-3 yıldan bu yana şahitlik ettiğimiz bir oyuncu.
Tabii, estağfurullah.
Bundan 1,5 sene önceki fizik durumuyla bugünkü arasında dağlar kadar fark var. Bence çalışmanın, mücadele etmenin, kendine vakit ayırmanın, kendine özen göstermenin en büyük <clears throat> karşılığını almış durumda Barış Alper. Avrupa maçlarında da izledik, ikili mücadelelerde. Türkiye'de de izledik. Bu kadar belirgin bir üstünlük kurduğu başka bir oyuncu ben Türkiye'de hatırlamıyorum. Fizik olarak kendisini çok geliştirdikten sonra aslında kapasitesini bulan oyunculardan biri. Çok yetenekli, çok önemli bir oyuncu durumuna daha gelecek. Daha büyük bir oyuncu olacak. Hatta ülkemizi Avrupa'da da umarım temsil edecek.
Devre arasında bu yüzden İtalya'dan talipleri vardı. 12 milyon euroya yakın bazı opsiyonların yer aldığı bir teklif gelecekti. Görüşme vardı ama Barış Alper de burada kalmak istedi. Okan Hoca da takımda kalmasını istedi. Şimdi sözleşmesinde bir iyileştirilme yapılacak Barış Alper Yılmaz'ın.
Kaç para alıyor?
Şu an tam hatırlamıyorum ama herhalde 13 milyon TL civarıydı hatırladığım kadarıyla.
Azmış.
Çok az tabii.
Azmış, çok azmış.
Tabii ki.